Herkese selamlar. Bugün çok değişik bir oyun oynuyoruz. Bu kanalda daha önce bir anime kızı tarafından kovalandığım zamanlar oldu. Bugün ise anime kızı olduğumuz <laughs> bir video ile karşınızdayım. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Evet. Şimdi oyun... Oo. Okey. Şimdi bu oyun demoydu ama galiba demodan çıkmış, ben anlamadım. Niye Yandere Simulator diyor böyle? Bir şey bir şey yanlış.
Wrong with me.
Bence de yanlış. Beni, bende. Bende bir şey yanlış diyor.
For as long as I can remember, I've always felt empty, incomplete.
Hatırlayabildiğim süre kadarıyla hep boş hissettim. Tamamlanmamış.
Like a part of me is missing.
Sanki benim bir parçam kayıpmış gibi.
This hollow feeling has dominated my life.
Bu hissiyat benim hayatım boyunca domine etti.
I've never been able to feel anything else.
Bunun dışında başka bir şey hiçbir zaman hissetme şansım olmadı.
My world has always been cold, dark, silent.
Benim dünyam her zaman soğuk, karanlık ve sessiz oldu diyor.
My mother was exactly like me when she was a child.
Annem benim gibi çocukken hep aa işte bunun gibiymiş yani, ama babamla tanıştığı zaman diyor her şey değişti diyor.
But when she met my father, everything changed for her. He brought warmth and color and life into her world.
Ona işte anasına sıcaklık, renk ve getirmiş ve onun hayatını tamamlamış.
He made her complete.
Aşk hikayesi işte ya.
She told me that one day I'd meet someone special, just like she did.
Bana şunu söylüyor. Bir gün özel birisiyle tanışacak, tanışacaksın dedi.
Someone who would cure me, fix me, save me.
Aynı benim gibi. Beni iyileştirebilecek, beni düzeltebilecek, beni kurtarabilecek. Senpai oluyor bu da.
I've spent my entire life waiting for that day, dreaming of the moment when I'd meet a person who would complete me.
Tüm hayatımı bu anı bekleyerek geçirdim. Beni tamamlayacak insanın...
It was the only thing for me to look forward to.
Ulan çevirmeden hemen çatır çatır gidiyor. Bir dur da biraz çevireyim ya.
It was my only reason to live.
Benim yaşamak için tek sebebim de diyor.
And then, one day,
Ve daha sonra bir gün, çok klasik ya. Çok klasik ya. Çarpışıyor ve buluyor mu? Renkler o zaman mı geliyor?
I found him.
Onu buldum. Evet bak, renkler o gün gelmiş.
When I met him, something changed inside of me.
Onunla tanıştığımda içimdeki bir şey değişti. Ne kadar romantik.
My world was filled with color and light.
Dünyam ışık ve renklerle doldu diyor.
It was like I had opened my eyes for the first time.
Sanki ömrümde ilk defa gözlerim açıldı gibi.
I felt warm. I felt complete.
Sıcak hissettim, tamamlanmış hissettim, canlı hissettim.
I felt alive. He is my escape from the cold, gray, empty world I've been trapped in.
Benim soğuk, gri ve benim içinde sıkıştığım, tutsak olduğum o işte kötü dünyadan diyelim.
He is the one I've been waiting for, the person I want to spend the rest of my life with.
Kurtardı diyor. Ömrüm geri kalanını gel, geçirmek istediğim kişi diyor.
But someone is trying to take him from me.
Ama birisi onu benden almaya çalışıyor.
She wants him, but not in the same way that I want him.
Onu istiyor. Ama onu istediğim, benim istediğim kadar istemiyor.
She could never appreciate him the way I do.
İşte burada galiba yandereliğimizi konuşturuyoruz.
She doesn't deserve him.
Onu hak etmiyor.
He belongs to me.
O bana ait. Tam bir psikopatız ya.
I have to stop her, even if it means hurting her, even if it means killing her.
Bak bak bak. Ellere gel. Ellere gel.
Tam bir aşk hikayesi ya.
There is nothing I won't do for him. I won't let anyone come between us.
Oo.
I don't care what I have to do. I don't care who I have to hurt.
Oo. Çok sıkıntı.
I don't care whose blood I have to spill.
Çok sıkıntı. Çok sıkıntı.
I won't let anyone take him from me.
Çok sıkıntı.
Nothing else matters. No one else matters. He will be mine.
Senpai boku yedi, <laughs> ben size söyleyeyim. Hayda.
He doesn't have a choice.
Onun bir seçim şansı yok diyor. Onun bir şansı yok diyor. Senpai elinde kitapla yürüyor. Çok güzel. Şimdi oyunu adam gibi bitirmeye çalışacağım. Daha sonra da sapıtmayı düşünüyorum büyük ihtimalle.
Hey, Yanchan. <laughs> We're trying to rehearse for a play, but the lead actress isn't here.
Bir oyun için şey yapmaya çalışıyoruz diyor.
Would you mind filling in for her?
Ee, tekrar, tekrar değil de işte pratik yapıyoruz diyorum.
Come on. It'll be fun. It's a play about a serial killer.
Tam bizlik. Katille ilgili bir o şeymiş. Gerek yok.
Sorry, I can't.
Gerek yok. Gerek yok.
I'm busy today.
Gerek yok. Gerek yok.
I, I understand. Bye then.
Hadi görüşürüz.
Hey.
Hey.
Do I know you?
Seni tanıyor muyum?
I saw you stalking an upperclassman today.
Sorry.
There's no need to play dumb with me. I'm trying to help you. Want something from me?
İşte bu.
Why are you telling me this?
Aa, şimdi bu bizim elemanımız.
U N R. How did you do that?
That's not if and if me.
Hacker gibi bir şey bu. Okey. Şimdi olayımız çok basit. Biz Yandere'yiz. Şu kızı, şu orospuyu Senpai'nin yanından almaya çalışıyoruz. Çünkü Senpai bizim olması gerekiyor. Niye bilmiyorum. Ee, şimdi onu nasıl şey yapacaksın diyor. Bu freestyle'mış. Bu saldır. Bu <laughs> zorluğu bunu çok fazla. Bunun yok. Bunun da çok zor. Bu, bu kolaymış mesela. Bunlar kolay. Hmm. Bu ne? O, onu şey yapmaya çalışmam. Bu niye bu kadar zor? Ha. Bu en zoru. Bunları deneriz hep. Sıkıntı yok. Biz en kolayıyla başlayalım. Önce bunun şeyini bir yok etmeye çalışalım. İtibarını, dedikoduyla tam kız şeyi. Tam okey. Ama sarmazsa şey yaparım. Çatır çatır indiririm yine milleti. Sıkıntı yok. Hadi gidelim hemen. Çıkalım. Okula gidelim. Yanımızda da makas götürelim, ne olur ne olmaz. Ben bu oyunu çok eskiden hatırlıyorum. Oyun tam bir psikopat oyunu. Demoydu diye hatırlıyorum ama çıkarmışlar galiba demodan oyunu.
Tamam. Okey. Envanter burada. Biz birdeyiz. Normal gidiyoruz. Biz bir bunu dinleyelim.
Not your personal alarm clock. No, lion up every day.
I'm sorry bothers you so much.
Ha, biz bu sapığız ha. Biz tam şuradayız.
Maybe stop together.
What I forget it, hey?
Önce bunları dinliyoruz.
Anyway, I want you to meet me at the school rooftop at lunchtime.
Bunları hep gelip biz böyle dinleyeceğiz. Planlarını öğreneceğiz. Bu kızın da bir tane arkadaşı var.
Got it?
Huh? Why?
O arkadaşı şey yapacağız.
Stop being so difficult. Just be there, all right?
Ya elememiz lazım o arkadaşın bir şekilde ya da bilmiyorum,
Don't keep me waiting.
Okay, okay.
bir yolunu bulacağız.
I'll be there.
Good.
Tamam. Every morning Osana and Reibo will have a conversation. Tam bu ikisi sürekli bir şey olacakmış her sabah. Diyalogda olacaklarmış. Bu şeye e, konuşmaya kulak misafiri olarak Osana ve Senpai'nin sonraki gün girecekleri interaksiyonu şey yapabilirsin de interaksiyonu sabotaj etmek için bir fikrin olabilir diyor. Bir ipucu alabilirsin. Tamam, şimdi bunları dinleyeceğiz bir de. O aa Senpai'nin bir fotoğrafını çekelim. Senpai fot
Are you okay?
Senpai'nin fotoğrafları ihtiyaç yok dedi. Sıkıntı yok. Aldık fotoğrafı.
But do it on purpose. It just it makes me feel so scared.
Duymasın bizi. Hmm. Beni çok korkutuyor diyor.
I don't like him.
Ondan hoşlanmadığımı söyle düşündürecek şeyler söylüyorum diyor ona.
Why just be honest with him?
Neden onunla sadece dürüst olamıyorum? Sen sıkıntı yapma, sıkıntı yapma.
Don't beat yourself up.
Osana Senpai bizim.
It'll be okay. Everything is going to.
Osana Senpai bizim. Senpai bizim. Senpai'nin bizim olmamasının imkanı yok. Hadi Osana. Senin de fotoğrafını çekelim. Ah, çok güzel. Bu neymiş? Bu bahçe kulübündeymiş. Kimseden hoşlanmıyormuş. Güzel. Artı otuz üçteymiş bunun şeyi. Okey. Bunu çekelim. Bunu gönderelim. Ee, biber gazı falan varmış bunda da.
Hmm.
Bu orospuyu da biz kaydedelim şimdi. Bunu da aldık. Invincible. Yenilmezmiş bu da. Hmm, geçen yılki ee, savunma şeyinin adı nedir? Kulübünün şeyiymiş. Başkanıymış bu da. Hmm, o yüzden bunu dövmek çok zor. Okey. Niye eksi bir olduk la hemen? Allah Allah. Sınıfa hemen gidelim biz de bari. Sınıf bura mı? Bizim sınıf. Bizim sınıf burası değil. Bu salaklar nereye gidiyor la? Senpai orada. Dur bir dakika. Ha, ha, bizim derste bu şeyde. Şuradan böyle döneceğiz o zaman. Ne istiyorsun? O sana şeye adı nedir? E, masasına iki tane bento kutusu koyacakmış. Birisi onun için, diğeri de senpai için. Emetik. Ha, zehirleyebilirsin diyor şeyle. Tamam. Ama bunu hızlı yapmamız lazım. La dersimiz nerede bizim? ikiye bir. Heh, burası. Tamam da onu almamız için bizim ne yapmamız lazım? Hiç kimse yok. Şeyden önce. Tamam. Önce bizim o zaman şeye gitmemiz lazım. Science Lab. Şuraya gidip zehir falan almamız lazım. Okey, okey, okey. Okey, yavaş yavaş yapacağız. Çok ters yöne gidiyoruz yalnız.
Bu gidiyor buraya. Acele etmemiz lazım. Buna çok da takılmayalım, yakalanmayak buna.
Hmm.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok ya. Potasyum nitrat, potasyum nitrat, tyramine, fentalin, aketon. Acı bunlar hiçbir işimize yaramaz ki bizim.
What do you need?
Bunlara değil de.
You.
Tamam, bunu biliyoruz. Exit'te. Servis. Ah dur. Tamam, bunu aldık, sıkıntı yok. Zehir gibi bir şey değil mi bu da sonuçta? Öldürmeyelim de şeyi. Çok farklı bir doğrultuda gidiyoruz. Biraz insanların fotoğrafını çekelim o zaman. Dur bakayım.
What do you need?
Heh tamam. Bize bu gerekiyor. Aynen. yirmi beş. Bizim kaç tane var? dört tane var. Bizim hayvan gibi bundan çekmemiz lazım. Çekek hemen şunu gizlice. Dur bir saniye.
What do you need?
Aynen. Hacı donunu biz bunu nasıl çekiyorduk ya? Bizim bundan çekmemiz lazım. Don çekmemiz lazım. Liboru. Hmm, dur buna gerek yok. Biz önce zehirleyeceğiz de zehirlemeden önce bu böyle çok zor olacak ya. Eksi yirmi bir olduk la, ananı sikeyim.
What do you need?
Biraz daha çekek fotoğraf falan. Eksi yirmi bir çok sıkıntılı oldu. Aşağı inek bir de.
Can I help you?
Yok senpai, hiç hiç hiç, hiç gayet okeyiz biz.
Gider ayak birilerini gebertisim de var yani. Senpai benden alabileceğini mi zannediyorsun? Ah, ah amına kodumun orospusu.
Kill them! Stay back!
Ne olacak?
From me!
Hayır senpai, senpai, senpai bunu bunu anlayamazsın, hayır. Bunu kalbi kırıldı.
He could never love me.
Beni asla sevemez. Snap mi? Adam gibi şey yapayım dedim ama vallahi çok da içimden gelmiyor artık. İşte yandere dediğim budur. Yandere budur. Bize o geçen bölümki o bir tane kız vardı. Amına koyduğumun manyağın. Orospu nasıl kovalıyordu? Bir bıçak bul. Oyda! Çatır çatır giriyoruz. Bir bıçak bul.
No! Stop!
Hayır bekle. Bunu öldüremiyoruz.
What's wrong with you?
Senin ne sorunun var diyor.
Crazy or something?
Deli ya da öyle bir şey mi? Geride dur.
From me!
Abi bıçak nerede? Bıçak bulmam lazım çok hızlı. Çok hızlı benim bıçak bulmam lazım. Çok hızlı.
Come any closer!
Daha yakına gelme diyor.
Stay away from me.
Bıçak, bıçağa ihtiyacım var. Sus orospu. Senin de ağzına sıçarım böyle. Abi işte istediğim buydu benim ya. E çatır çatır öldük.
Stay away from me.
Sanki çok önemli.
Leave me alone!
Burada var mı bir şey lan?
Don't come any closer.
Bulamadık la. Vallahi bulamadık. Bıçak lazım bana, bıçak. Çok acil.
Stay away from me!
Sus lan orospu. Hala bıçak arıyoruz. Bıçak, bıçak, bıçak. Bıçağı biz bulamadık. Ekranda gidiyor. Galiba bulacak bu sonra. Buldu. Aha, aldık bıçağı. Onu öldür. Senpai! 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 Neredesin senpai? Senpai? Senpai?
If I can't have you,
Eğer ben sana sahip olamazsam
no one can.
hiç kimse sana sahip olamaz dedi ve Senpai'yi mahvetti. Yap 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 yap. Evet evet bunu istiyoruz. Yap yap yap. Özür dilerim, biraz kafayı yedim. Kendine saplayacak. Tam bir psikopat oyunu ya.
Tamam hadi. Düet gibi geliyor. <laughs> O kadar çok duydum ki. La hadi oğlum, işim gücüm var. Güzel. Evet, değişik bir oyun. Garip de bir oyun gerçekten. Demek ki neymiş, çatırt diye saldırmayacakmışız. Olsun. Olsun. Vallahi bu oyun güzel bir oyun. Oyun çok güzel bir oyun ama e, çok fazla ilerlemek gerekiyor oyunda güzel şeyler yapabilmek için. Bu bölüm böyle bir basitinden şey yaptık, bir denedik. Diğer bölümlerinde asıl oynanışa geçeceğiz. O zaman diğer bölümlerini görmek istiyorsanız, o zaman bu oyunun daha fazlasının gelmesini istiyorsanız aşağıda yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.